Sevgili dostlar, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 18-19 Şubat yani Salı ve Çarşamba günü için Salı gününden 4 maç, Çarşamba gününden 4 maç, toplamda 8 maçı yorumlayacağım. İdeal tercihlerimi ve yüksek oranlı tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz ki gruplarımız var arkadaşlar. Gruplarımızda nasıl ilerliyoruz? Hangi grubumuzda neler yapıyoruz? Ne kadar işte kupon önerisinde bulunuyoruz, kaç misli öneriyoruz, bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Ekranda Power grubumuzu görüyorsunuz. Pazar günü paylaşımları ekranda şu anda. Bu arada Cuma gününe kadar Power grubunda arkadaşlar son 12 kuponda 11 başarılı şekilde gelmiştik. Cumartesi günü zaten başarısız olduk. Bunu YouTube'un gönderi, yani kanalıma girin, yukarıda oynatma listesinin hemen sağ tarafında gönderi var. Orada paylaşıyoruz. Herkese açık bir şekilde. Onun dışında Instagram'da paylaşıyoruz. Herkese açık bir şekilde. Bunları da birazdan bahsedeceğim detaylı olarak. Ekranda Power grubumuzda arkadaşlar günlük tek bir misli kuponu oluyor. Normalde 5K'lık ana kuponumuz. Tek bir kupon. Her gün tek bir kupon. Bazen vermediğimiz günler de oluyor. Abuk zubuk fikstür oluyor. O gün paylaşmıyoruz. Şimdi Power grubumuzda bu şekilde ilerliyoruz. Ayrıca Power grubunda çok iyi fikstür varsa, çok iyi gidişatımız varsa gün içerisinde 2-3 adet misliye de çıktığımızı söyleyebilirim arkadaşlar. Ekranda geçtik bu arada. Özel loca grubumuz var. Bu grupta da 2 ile 1K'lık önerilerde bulunuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Ekranda bir de NBA grubumuz var. Bu arada arkadaşlar bunun duyurusunu zaten yapacağım sizlere. Çarşamba gününden itibaren NBA'ye başlıyor. Zaten NBA'de inanılmaz performanslarımız var. Müthiş oranlarla ilerliyoruz. Bunun duyurusunu sizlere yapacağım. Aramıza katılmak istiyorsanız 2 maç analiz 0101 Instagram hesabımdan veya e-mail adresimiz 2maçanaliz@gmail.com üzerinden bizlere ulaşarak sosyal içerik üreticiliği 20B yasası dahilinde IBAN yoluyla da giriş sağlayabilirsiniz veya katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben az önce bahsediyordum ya, yatan kuponlar, tutan kuponlar vesaire. Şimdi biz bu işi dürüst yapıyoruz arkadaşlar ve şeffaf bir şekilde yapmaya çalışıyoruz ve bu işi yaparken her kanalla eşit koşullarda olmamız gerekiyor. Eğer ki birileri Ali Cengiz oyunu yaparak katıl grubuna adam çekiyorsa biz bunları söylemek zorundayız. Hem sizlerin iyiliği için hem kendi menfaatimiz için bunu belirtmek istiyorum. Çünkü insanlar algıyla beraber kendi gruplarına bize gelecek adamı da çekebiliyor. Şimdi ben bu davranışın etik olmadığından bahsedeceğim. Neden mi? Şimdi öncelikle burada 10.000 vurduk, 5.000 vurduk. Gün içerisinde toplasanız 20-30 bin liralık önerilerde bulunup da kazandıkları zaman öyle firesiz kazandık, böyle kazanıyoruz, inanılmaz performanslarla gidiyoruz parantez içinde.
MS 1.5 üstü 1.50, 1.40, 1.35 oranlarla bunları iddia ediyorlar. Şimdi bu arkadaşlarımız önüne gelen 10-15, 10-15 vuruyor ama yattıkları gün hiçbir şekilde bunları göstermiyorlar. Yani 10.000 vurup veya canlıdan 20.000 kaybettiğini veya toplam kombinlerinin 20-30 bin kaybettiğini göstermiyorlar. Niye? Ertesi gün zaten iddaa her gün güncellenen bir oyun. Ertesi gün zaten yine kazanacak. Aha kazandık. Aha telafisini yaptık. Aha yaptım. Masanın altına bak. Şimdi niye bunu söylüyorum biliyor musun? İnsanlar şurayı algılayamıyor. Bunlar çakallık derecesi yüksek. Niye? Bugün mesela yattılar. Kaç para erittik diyelim ki 15-20 bin lira kayıplarını var değil mi? Şimdi ertesi günkü kuponlara adamlar kurnazlık yapıyor. 20-30 bin lira öneriyor. 20 bin önerdik, kazandık. Kazandım, masanın altına bak. Millette kasa mı kaldı? Grubuna o gün giren adamın kasası sıfırlandı. Adam bakıyor ki bir de insanları da misliye teşvik ediyorlar. Kasa kontrolü yok. Niye yok? Şimdi geliyorsun bakıyorsun adam ulan 5 önermiş, 10 bin önermiş, şöyle kazanmış. Bu adamın kuponları tutuyor. Dur ben de bir 10 bin atayım. Tam onu düşündüğü zaman o gün atıyor, kaybediyor. Adamın parasından oluyor. Yani ben bunu net bir şekilde söyleyeyim. Etik bulmuyorum. Bu davranışı yapan YouTube'da her kim varsa da bana göre işini dürüst yapmayan, samimi olmayan insanlardır. Etik değil arkadaşlar. Herkes bu sayede grubuna insanları çekiyor. Bize de gelen olmuyor. Ben rekorlar kırıyorum. Ben kaybettiğim günler iddiada her zaman kazanamayız zaten arkadaşlar. Kaybettiğimiz günler biz kasa eritmiyoruz. Mesela Power grubunda ben son 12 kupondan 11'i başarılıydı. Cumartesi günü evet başarısız olduk. Ben bunların reklamını da yaptım. Ben cumartesi başarısız oldum diye pazar günü 20 bin lira önermedim kupona. Fenerbahçe 1-2,5 üstü 20 bin lira önerdim. Kazandık. İşte kara sağladık. Bunları yapma amaçları ay sonu reklam yapmak amaçlı. Kendi kasalarında işte bak Ali Cengiz oyunları yaparak kimse o miktarları oynadığı yok. Reklamı yapmak amaçlı yattığı gün ertesi gün daha yükseğine vuruyor. Daha yükseğine vuruyor. İşte örnek veriyorum 3 gün mü yattı? 4. gün 50 bin liralık kuponlar öneriyor. Böyle kazandık. Geçelim bu muhabbeti. Aynı senaryo. Bunlar nedir? Tamamen algıyla gruba insan çekme modeli arkadaşlar. Ben bunlardan sizlere önden bahsedeyim. Onun dışında benim videolarımı izliyorsanız kuponlarımın veya işte buradaki önerdiğim maç tahminlerinin hepsi yatabilir. Bu iddaa günübirlik sizin izleyeceğiniz güne göre, sizin oynayacağınız güne göre oynanan bir oyun değil. Ben rekorlar kırıyorum. Ayrıca bu işte profesyonel olduğunu iddia edenler benim kadar oran kazandırsın. Ben ne oranlar kazandırıyorum? Bilmeyen de varsa YouTube gönderiden bir baksın. İşte Instagram'dan bir baksın. Geçmiş videolarımıza bir baksın. Bu işleri geçelim. O kupon gelmedi. O günkü verdiğin tahmin gelmedi. Kimseyle iddiaya girmiyorum ben. Ayrıca burada bu şekilde küfür hakarette bulunanlara da adli işlem başlatıyorum. Bunu da belirteyim. Gelelim hemen hızlıca arkadaşlar maçlarımıza. Bunları söylemek zorundayım. Benim videolarımı izliyorsan ben şeffaf, dürüst bir insanım kardeşim.
Bu işlerde kaybetme de var. Gruplarımda yaptığım başarılar da ortada. Yeri geliyor her gün kazanıyorum gruplarımda ama yeri geliyor 2-3 günde yatabiliyorum. Yani biz ömür boyu kazanacağız diye bir kaydı yok. Ben kamu kazandırma kurumu değilim. Ben bir analizciyim. Gruplarıma da kupon ve analizlerimi beğeniyorsan giriyorsun. Bu kadar basit. Videolarımı da kupon ve analizlerimi, yorumlarımı beğeniyorsan izliyorsun. Bunları ben söylemek zorundayım. Şimdi gelelim ilk mücadelemize, Milan Feyenoord. Artık beğeni de istemiyorum. İsteyen arkadaşımız atar, İstemeyen arkadaşımız atmaz. Çünkü insanların gerçekten bu işlerde ne kadar nankörlük ve menfaat seviyesinin yüksek olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Gidin siz o kanalları izleyin. Çünkü onlar size layık. Şimdi Milan Feyenoord. Arkadaşlar öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olur. İlk mücadele biliyorsunuz ki Feyenoord 1-0 galip gelmişti. Hatta o maçta yine pozisyon sayıları yüksek seviyedeydi. Milan'ın kaçırmış oldukları vardı. Feyenoord bunu yapıyor arkadaşlar. Feyenoord bazen maçları da kitleyebiliyor ama kitlerken de çok pozisyon veriyor. Sadece rakip takımın beceriksizliğinden atamadığı durumlardan kaynaklı puan elde edebiliyor. Yoksa burada Milan çok daha üstün. Feyenoord'dan kadro karakterist yapısı bakımından çok daha iyi bir takım ama Milan ayarsız bir takımdır. Nerede ne yapacakları belli olmuyor. Dediğim gibi takım içerisinde yine baktığımız zaman hani 3-4 futbolcu, bir tanesi iki tanesi bile formsuz olduğu zaman, beceriksiz olduğu zaman Milan takımsal olarak yansıyor. Yani bu durum takıma da yansıyor. Yani böyle söyleyebilirim. O yüzden hani maçı izlemeden önden yorum yapmak tabii ki zor. Bu karşılaşma şu anda kağıt üzerinde biraz daha böyle fazla gol çıkmayacakmış gibi duruyor. Ama bazen böyle maçlarında temposu, akıbiyeti, maçın içerisindeki oluşan reaksiyonlar tabii ki değiştirebiliyor bu durumu. Şimdi ben burada gerçekçi, objektif bir <laughs> bakımdan bakacak olursak arkadaşlar, burada Milan maç sonu 1'e bakıyor değil mi? Şimdi ben burada fantazi aramam. Burada ilk mücadeleyi de Milan kaybetti. Yine bu karşılaşmada da ben Milan'dan tarafım arkadaşlar. Hatta Feyenoord deplasmanında da Milan'ın çok pozisyonu vardı. Burada hani maç sonu 1'e girilir. Hani şöyle bir şey yapabiliriz. 4.5 gol altında Milan kazanır şekli de olabilir. Yani mesela kornerlere bazı arkadaşlarımız söylüyor. Ben mesela kornerlerde uzmanım. Yani müthiş bir uzmanlığım var. Artı 7 ilk yarı kornerler. Yani benim grubumdaki arkadaşlarımızın yüzü burada şahit. Ne kornerler yakalıyoruz. Aston Villa artı 7 ilk yarı kornerine 10.000. O kadar gelmesini yüksek bekledim ki ilk yarı 11 korner çıktı. 10.000 TL önerdik. 40.000 lira kazandık Şubat ayında. Hani bunu her zaman önermiyorum. Her zaman 10.000 TL'li kuponlarımız olmuyor ama böyle de yakalıyoruz. Yani çok emin olduğum zaman %95 diyorum, %98 bu gelecek yani. Bak kaçarı yok.
Geliyor. O yüzden hani ben kornerleri bu maçlara niye önermiyorum arkadaşlar? Şampiyonlar Ligi'nin, Avrupa Ligi'nin korner istatistiği takımlarda değişik. Kendi liglerindeki istatistiğine bakıyorum, inanılmaz. İnanılmaz istatistiği olan geliyor Şampiyonlar Ligi'nde patates oluyor. Yani korner çıkmıyor maçlarda. O yüzden kornerlere girmek istemiyorum. Burada alınabilecek en ideal tercih maç sonu 1'dir arkadaşlar. En ideal tercihim de bu yönde olacak. Atalanta Kulüp Brugge'dan devam edelim. Burada Milan mücadelesinde yüksek oranlı önerimizi paylaşmayı unuttum. Hemen onu da paylaşmak istiyorum. Milan tek farkla kazanır. Handikap 0. Tek farkla Milan kazanır. Sistem kuponlarınızda yer alabilir. Atalanta Kulüp Brugge. Öncelikle ilk mücadele iddiasal açıdan bakacak olursak herkesin beklentilerini karşıladığını düşünüyorum. Niye? Karşılıklı gol var. 2,5 gol üstü oynayan arkadaşlarımız zaten bu karşılaşmanın da beklentisi oydu. İlk mücadelesi Kulüp Brugge kendi evinde oynadığı zaman herkes bir şekilde bu karşılaşmadan kazandı arkadaşlar. Tempolu bir mücadeleydi. Kulüp Brugge son dakikaya doğru bulmuş olduğu penaltıyla öne geçti. Maçın hakkı da Kulüp Brugge'undu açıkça konuşmak gerekirse. Tabii ki kağıt üzerinde Atalanta o karşılaşmada her ne kadar favori görünse de Kulüp Brugge zaman zaman iyi bir futbol oynadığını, hatta kendi evinde gerçekten efsanevi bir futbol oynadığını, keyif veren bir futbol oynadığını yine bizlere gösterdi. Daha öncesinde de çünkü bunu yapmıştı. City karşısında da bunu yapmıştı. Biz hani daha önceki Şampiyonlar Ligi maçlarına bakacak olursak. Atalanta son haftalarda formsuz arkadaşlar. Tabii ki burada kağıt üzerinde maç sonu 1'e bakıyor. Ama Atalanta'nın gerçekten mental anlamda bir sıkıntısı var ve ayrıca oyuncular formsuz. Burada şimdi iki tercih bizim gözümüze çarpıyor. Nedir? Karşılıklı gol var mı yoksa Atalanta'ya mı değerlendirmek? Şimdi ben şunu belirteyim. Bu karşılaşma arkadaşlar, Atalanta eğer ki dakika 20-25 veya ilk yarıda gol bulamazsa ikinci yarı kesinlikle gol yer. Bakın niye söylüyorum bunu? Kulüp Brugge bunu kendi liginde de yapıyor. Kendi liginde de topu rakip takıma verdiği zaman kontralarla beraber pozisyon rahatlıkla üretebiliyor. Merkez oyuncusunu ben gerçekten çok yetenekli buluyorum. Savunma arkasına atmış olduğu pasları ve kaleciyle karşı karşıya bırakan paslar, nokta atışı paslar attığını da söyleyebilirim. Uzaktan şutları etkili olan bir takım Kulüp Brugge. Yani burada Kulüp Brugge arkadaşlar pozisyon rahatlıkla üretecek. Kulüp Brugge ne zaman pozisyon üretemez? Atalanta dakika 5, dakika 15, dakika 20'ye kadar gol ve goller üretirse Kulüp Brugge'un ritmini veya işte o bildiğimiz az önce anlattığım Kulüp Brugge modelini sahadan siler.
Yani burada zaten Kulüp Brugge'dan bir beklenti de olmayabilir. İlerleyen dakikalarda kırmızı kart bile görebilir. Böyle bir takım. Hemen düşebiliyor oyundan. Ama çok sinsi bir takım. Burada ben karşılıklı gol varı daha mantıklı buluyorum arkadaşlar. Çünkü Atalanta'yı son haftalarda iyi görmediğimiz için hem formsal açıdan hem mental açıdan burada bence Kulüp Brugge gol bulur arkadaşlar. Her ne kadar bu karşılaşma Atalanta'ya baksa da ben Kulüp Brugge'un golü benim için önemli. Karşılıklı gol var. En ideal tercihim. Onun dışında sistem kuponlarımızda da şöyle yazalım. Hem karşılıklı gol var hem Atalanta kazanır. Bunu sisteme yaz. Ama maçın ideali karşılıklı gol var olacaktır. Bayern Münih Celtic mücadelesine. Öncelikle arkadaşlar ilk mücadele biliyorsunuz ki 2-1 bitti. Biz de sizlere tahminsel olarak karşılıklı gol varı önermiştik. Yurt içi 1.65, Avrupa 1.75, 1.80 orana yakındı. Tabii ki Celtic'in deplasmanda golüne girmem. Celtic burada tabii ki pozisyon belki üretebilir. Belki de üretemez. Şimdi Bayern Münih lig mücadelesinde Leverkusen karşısında 0-0 berabere kaldılar. İşte bu bazen gidişatıyla, maç içerisindeki reaksiyonlarla alakalı bir durum. Bunları kimse önden kestiremez. İsterseniz istatistiksel bilgilere benim kadar hakim olun. Önden kestirmek imkansız. Yani iddiada hiçbir zaman %100'e ulaşamıyorsunuz. Sadece %90'lara, %95'lere, 85'lere ulaşabiliyorsunuz. Ama bunu söylerken niye söylüyorum? Şimdi Bayern Münih arkadaşlar çok aksi bir takım. Az önce bahsettiğim gibi Leverkusen maçı 0-0 bitmesi. Bir gol maçı açardı ama bir gol maçı açmadı. Peki bir gol çıkar mıydı o karşılaşmada? İki tane zaten Leverkusen direkten döneni var. Kaçan net gol pozisyonları var. Bir gol maçı açardı. Bir gol çıkmadığı zaman belli bir dakikadan sonra maçlar çitleniyor arkadaşlar. Artık iki takım da güçlü olduğu için, güç dengeleri birbirine geçmediği için artık rolantiye alıyorlar. Hata kovalamaya geçiyorlar. Hata yapmamaya geçiyorlar. O yüzden hani böyle maçların senaryosu bu yüzden hani nasıl o maç karşılıklı gol var olmadı diye söylenen arkadaşlarımız için söylüyorum. Bunlar futbolun içerisinde olan şeyler. Bayern Münih burada tabii ki çok üstün favori. Şimdi burada Bayern Münih'in ne atacağı önemli. Şimdi Bayern Münih iddia ile beraber aynı koşullarda ilerlerse, iddia ile beraber iddiaya masasında kolasını içerse orasını bilemem. Şimdi burada Bayern Münih sonuç olarak bize oransal bazda bir şeyler kazandıracak. Yoksa maç sonu bir kardeşim değil mi? Bayern Münih kazanır 1.5 gol üstü. Hani oranı mı var? Yani ya da Bayern Münih kazanır 2.5 gol üstü oranı mı var? Yani o yüzden burada bizim Bayern Münih'den en az 3 gol geleceği yönünde. Yani bu karşılaşmada zaten En net değerlendirilebilecek tercih ev 2.5 gol üstüdür. Bunlar zaten hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Zaten maçı üste getirecek olan taraf da Bayern Münih. Hadi Celtic'in golüne bu sefer girilmez. Deplasman çünkü. Burada ev 2.5 gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Gelelim Benfica Monaco, ilk mücadele inanılmaz monotonlukta geçti <laughs> diyebilirim. Keyif açısından, futbol açısından hiçbir şey yoktu sahada. Deplasmanda 1-0 galip gelen Benfica tabii ki büyük bir avantajla kendi evine geldi. Şimdi burada Monaco'nun bir reaksiyon vermesi gerekiyor. Üzerine gidecek olan taraf Monaco ama şöyle de bir durum var. Hani bu maç ilk mücadele 1-0 bitti. Monaco sanki dakika 1'den dakika 90'a kadar hücum futbolu oynayacak. Ya kardeşim, Monaco'da da bir strateji olacak. Tabii ki temkinli ilkten başlangıç, eğer ki erkenden bir gol gelmiyorsa temkinli bir başlangıçla ilerleyen dakikalarda son dakikaya kadar temkinli futbolunu, eğer ki goller çıkmazsa, gol yemezse o temkinli futbolunu son dakikaya kadar arkadaşlar sürdüreceğini düşünüyorum. Yani burada Monaco teknik adamının hiçbir şekilde bu karşılaşmada direkt saldıralım. Çünkü Benfica gibi bir takıma sen sürekli saldırıyorsan zaten kanat oyuncularından elde etmiş olduğu performans, hızlı hücumlar ve ayağa paslarla çıkış oyunu iyi yapan bir takıma saldırgan bir futbol oynarsan zaten kalende golü sen 20'ye kadar 30'a kadar iki tane görürsün. O yüzden bunun bilincinde olacağını düşünüyorum. Burada hani goller yönünden belki fazla goller çıkmaya da bilir diye düşünerek ben burada Benfica'nın yarı kazanır tercihine gideceğim. En ideal tercihim Benfica herhangi bir yarıyı kazanır olacaktır. Gelelim çarşamba gününe. Öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atmayı da unutmayalım. Dortmund Sporting Lisbon. İlk mücadele biliyorsunuz ki deplasmanda büyük bir avantaj sahibi olan Dortmund kendi evinde bu avantajını koruyacak mı? Tabii ki olasılıksal bazda burada Dortmund'un üst tura geçmesi ihtimali çok yüksek. Tabii ki burada Lisbon elinden geleni yapacaktır ve Lisbon maç başladığından beri bence tempoyu düşürmeyeceğini düşünüyorum. Dortmund için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Bence Dortmund bu karşılaşmada Lisbon her ne kadar tempoyu yükselse de Dortmund oyunu soğutacağını düşünüyorum. Zaten 3-0 gibi net bir skorla deplasmanda galip geldi. Burada tabii ki gollere yönelmek en makul seçenek arkadaşlar. Çünkü Lisbon'dan ben tempo yüksek bir oyun oynayacağını, evet Dortmund bu tempoya uymayacak olsa da pozisyon bir şekilde zaten üretecektir. Mesela korner maçları olarak soran arkadaşlarımız oluyor ya. Ben sevmiyorum. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi korner ortalamaları çok düşük ama bu maç mesela korner bazında güzel bir tercihmiş gibi gözüküyor. Ama isteyen arkadaşlarımız bunu korner oynayacak olan arkadaşlarımız değerlendirsin. Benim maç için ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Paris Saint Germain Brest'ten devam edelim. İlk mücadele istenileni Paris Saint Germain aldı. Tabii ki burada ne atacağı önemli. İddaa ile beraber aynı gemide ne içecekleri önemli değil mi? <laughs> İddaa ile Bazı takımlar gerçekten hani noktasal anlamda neyse o konulara girmeyelim. Burada ben arkadaşlar Paris'ten hızlı bir başlangıç bekliyorum. İlk yarıdan 1.5 gol üstü olacağını düşünüyorum maçın ama ilk yarı yine Paris Saint Germain'i 2-0 bekliyorum. Yani isteyen arkadaşlarımız ilk yarı 1.5 gol üstü yazabilir. Brest ilk yarı gol atabilir mi? Soru işareti. Ama ilk yarı 1.5 üstü zaten Paris'in atacak olduğu 2 gol olarak yazıyorsun. Ya bunun oranı daha yüksek mesela. Paris ilk yarı 2 gol atar oranı 2.45. Müthiş oran yurt içi. Yani bunu tekten öneriyorum sizlere. Tek önerim bu arkadaşlar. En ideal tercihim de bu olacak. PSV Eindhoven Juventus mücadelesi. Arkadaşlar ilk mücadele müthiş bir karşılıklı gol vardan yakalamıştık. Geçtiğimiz hafta sizlere karşılıklı gol var söylemiştik. Çok da güzel bir oranı vardı. Avrupa'da bile 1.85 civarındaydı. Şimdi burada tabii ki PSV son dönemlerde inanılmaz derecede düşüşte. Yani Utrecht mücadelesine bakıyorum arkadaşlar. 30 şut 18 isabet. Bak 18 isabet. 30 şut kaleye 18 isabet. Direkten dönenler, net gol fırsatları 2-2 bitti maç. Yani PSV zaten atıp yiyen bir takım son haftalarda, son aylarda. Juventus kontrolü seven, her ne kadar eski bildiğimiz Juventus oyununu bir türlü oturtamayan, atsa da yiyen bir takım yine Juventus. Yani Inter maçını izledim. Yani maç 1-0 bitti ama maç 2-2 bitebilirmiş. Yani öyle bir tempoda oynandı. Yine karşılıklı gol vara gireceğim bu karşılaşma için. En ideal tercihim karşılıklı gol var. Real Madrid Manchester City. Arkadaşlar şimdi bu maçı da fazla uzatmayacağım. <clears throat> Biz de bundan sonra basit oranlara geçeceğiz. Bunu belirteyim. Dünya rekorları nasıl kırılıyor? Gruplarımızda gösteriyoruz biz zaten. Gruplarımızdan müthiş ek gelirler elde ediyoruz. Müthiş de başarılara ulaşıyoruz. NBA bu arada Perşembe gününden itibaren başlıyor. Bunu zaten bilgilendireceğim. Real Madrid Manchester City. Sizlerle aynı görüşteyim. Sokaktaki Zekeriya amcayla, Muhittin amcayla da aynı görüşteyiz. Bu maç herkesin okuyacağı gibi karşılıklı gol var demeyeceğim. Ben burada Real Madrid ev 1.5 gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Videomu sonlandırıyorum. Herkese bol şans. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.